Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Şimdi geçen bölüm en son bu şeyleri incelemiştik. Nedir onun adı? Diğer modları. Bak işte şurada eşya moduna falan baktık biraz. Bak şurada işte dolaplar vesaire yaptık. Şu sandviç şeyi moduna baktık. Köprü moduna baktık. Şurada. Geçen bölüm diğer eşya modlarına bakmıştık ufak tefek. Şimdi bu bölüm ne yapıyoruz? Bu bölüm bak. Hemen gösteriyorum. Ne bu? Kraliyet altını parçası. Bak. Video dışı bunu kastım bayağı bir. Bayağı da bu uğraştım. Yalan yok. Açık açık söyleyeceğim. Bundan sonra kraliyet altını parçası kasmakla uğraşmam. Harbi söylüyorum. Çok vakit ayırdım çünkü. Harbi diyorum sürekli, yani gerek yok bu kadar uğraşmaya. Yani fazla vakit alıyor. Oynayasım gelmiyor bir süre sonra. Çünkü ben video dışı full Minecraft oynamak zorunda kalıyorum bunları kasabilmek için. Game mode'dan bunları direkt alırım önümüzdeki bölüm. Şimdi bak. 3 stack var elimde. 150'ye bir tane Roma şeyini alabilirim. Zırhını alabilirim. Ki hatta alayım lan direkt. 42 birim kaldı. 75'e ayakkabıyı veya bacaklığı alabilirim. Göğüslüğü aldım bilerek çünkü en fazla zırh veren bu. Bak. 12 zırh sert şey, 3 zırh sertliği var. 12 zırh veriyor. Elmas set 8'e 2. Şeyi bilmiyorum. Nedir onun adı? Netherite set kaça kaç veriyor onu bilmiyorum. Bak hop giyiyorum. Oy bak. Pelerin de var ha. Yanlış olmasın. Hatta bak bunu zırh şeyine bir giydirip onun üstünde göstermek istiyorum size. Şimdi kendim yaptım diye söylemiyorum. <laughs> Ama gerçekten güzel yani abi. İyi yapmışım. Bak hemen giydiriyorum bu şekilde. Bak karın kasları falan. Onlar da hani Romalıların zırhlarında olur ya. Kollarındaki şeyler. Arkasında zaten pelerin var. Pelerin hareket etmiyor bu arada, onu söyleyeyim de. Şunu taktık. Ben de şunu bir giyeyim. Ama şeyden dolayı çok belli olmuyor bak. Benim karakter şey ya. Kolundaki yani skinindeki şeyle renkle aynı hemen hemen kolundaki şey. Çok fazla belli olmuyor. Dur güneşe çıkayım. Bak aynen. Hemen hemen renkler aynı. 3 boyutlu bu arada zırh. Zaten onu fark ediyorsunuz. Omuzlar falan. Tabi işte dediğim gibi benim şu an skinle birazcık çakışıyor gibi de. Kenarlarından falan şey oluyor. Gerçi o normal şey de olabilir lan. Shader'ın gölgesi de olabilir şu köşedekiler. Arkadan da şöyle işte. Pelerin. Şekil, jigs. Dediğim gibi koşarken şey olmuyor. Hareket etmiyor. Boş bir zırh kendisi.
Zaten bu dediğim gibi server ne durumda diye videolar var kanalda. Oradan daha detaylı görebilirsiniz. İyi oldu şimdi bak. Zırhımız iyi durumda. Artık daha güçlüyüz de diyebiliriz bir nebze. Şunu at. Şu paraları çekmeceme koyacağım. Bir işe yarasın en azından. Kullanalım. Bak zaten buradaki dolapta da yiyecekler var. Çekmeceye de paraları koyduk. Şimdi bu bölüm ne yapıyoruz? Şu geçen bölüm anlatmıştım. Kale vardı ya bir tane. Mancınıkla duvarını kırıp girdiğimiz. O kalenin hemen arkasında bir tane kule var. Bu bölüm o kuleyi indirmeye gideceğim. Çok fazla adam yok. Yanıma bütün askerleri almayacağım zaten. Hemen hızlıca bir gidelim abi. Kaç kişi? 10 kişi alsam yeter mi lan acaba? 10 kişi alsam yetebilir. Belli olmaz. Şöyle bir gelin bakayım. Kaç kişi oldu? Yaklaş bakayım. Yani. Hadi 2-3 tane daha alayım. Hepsini almaya gerek yok zaten şey nedir onun adı? Direkt indirdiğimiz için herifleri. Tamam şimdi bak. Özellikle şu an değil de. Şu an tipimiz çok fazla benzemiyor. Roma zırhını fulllediğimiz zaman çok efsane deli fişek gözükeceğiz. Gençler takip edin beni. Gidelim abi hemen o şeyi de indirelim. Kuledeki elemanları da indirelim. Bak kale burası. Geçen bölüm indirdiğimiz kale. Burada kimse kalmadı. Hepsini temizledik. Şimdi bu kalenin arkasında inşallah çocuklar lava düşmez. Bekle. Onu bir <clears throat> garantiye alalım da. Lava düşüp yanarlar çünkü. Oğlum şu dağın tepesinde falan başka kale yok mu lan? Ben atı burada bırakayım ya. Gerçi şu an akşam oluyor galiba. Akşam oluyor. Bir time set çekeyim ya. Bir time set çekelim. Evet akşam oluyormuş. Şimdi ekip beni takip edin de siz inşallah buradan atlayıp ölmezsiniz. Allah'tan atlayıp ölmezsiniz dedim. Çatırık çuturuk. Bak hala atlıyor. Şimdi buradan kuleyi hemen bir zaten hızlı temizleriz. Aha bak. <clears throat> Kule burada. Hocam direkt dalalım kuleye. Adamlara söyleyip kendim aşağı fırlatmam kendimi. Atlamam da ayrı bir şey oldu. Aslan parçası. Şş, sakin. İndir oğlum onu. Şş, indir. Oo burası kalabalık. Hayırdır lan?
Şövalye geldi gençler. Şunu bir indirirsek. Onu siz bir hallediverin. Size zahmet. O değil de. Bunlar direkt bana fokus aldıkları için şey yapmıyorlar. Nedir onun adı? Yani bizim adamlar hemen indiriyor. İşte delikanlı sakin ol. Ben şimdi şu demirleri falan toplayayım da. Şuradan bir odun ver bakayım. Bu odunu şu kapıya koyayım da bir geçelim içeriye ya. Merdiven yok. Evet abi, selamünaleyküm. Arkadaşlar şunları bir indirebilir miyiz? İndirin onları. Ben o demirleri bir alayım. Burada sandık falan var mıydı? Yok. Zırh var sadece. Zırha gerek yok. Evde bir sürü zırh var. Gelin bakayım benimle birlikte. Üst kata bir çıkalım. Hop şşş, sakin sakin. Ok atıyor bak birileri. Ne oluyor lan? Oğlum adam aşağıda mı? Ne oldu? Adam aşağı atladı galiba. Aşağı atlamış salak. Gelin bakayım lan. Okçu sık bakayım. Arkadaşlar şu elemanı bir indirebilir miyiz? Hadi oğlum. Bizim ekip daha arkadan yeni geliyor. Ya bu salaklar bana saldırmaya gelirken aşağı düşüyorlar düşmanlar. Yüksek bir yerden düştü, öldü mü? İki tane adam mı öldü lan şu an? Anan. Bu gidişle ben de öleceğim. Dur dur. Dalın dalın dalın. İndir. Vallahi yamulturum ha. Abi adamlar yüksekten düşerek öldü benim adamların hepsi. Abi burada sandık yok yalnız. Boşuna mı geldik hocam biz buraya? Şu adamların canlarını bir tazeleyelim de. Şöyle var mı canı azalan? Şunun canı azalmış. Var mı canı azalan? Oğlum bak yavaş yavaş. Sakin sakin. Geri zekalı. <laughs> Niye aşağı atlıyorsun? Şuradan beni takip edin. Bak koşmuyorum da yürüyerek iniyorum aşağı. Bak. Atlayın lan aşağı. Gebermezseniz adam değilsiniz. Atlayın aşağı. Gevşeklere bak ya. Ulan acaba hazır ordu yanımdayken ufak bir sefere çıkıp böyle sağa sola baksak mı ya? Güzel olabilir belki. Yani ne bileyim başka kale kule bulabilir miyiz emin değilim ama. Neyse biz base'e bir dönelim de. Ben gezdim çünkü video dışı en yakında bu vardı. Başka görmedim hatta. Yakını boş ver. Başka kale veya kule tarzı bir şey görmedim böyle. Burada tekrar adam spawn olmamış zaten. Aa bak şey geldi aklıma. Bu seri bittikten sonra Vikinglerde bir tur daha oynayacağım ya. Orada bu kale modu yerine şeyi kullanabilirim. Hani daha önce neydi onlar?
Hani şu şeyler var ya, oyunda normal olarak bir kule spawn oluyor, böyle adamlar spawn oluyorlar, haydutlar. Onların daha gelişmişlerinin olduğu bir tane mod vardı. İzleyenler bilir. Illegers mıydı neydi, öyle bir isimleri vardı. Modun adı da öyle bir şey. Hatta Guard Villager moduyla birlikte oynamıştım. Orada da köylüleri asker olarak kullanmıştım. O modu indirebilirim belki. Belki her ikisini de indirir öyle kullanırım. Belli olmaz. İyi, base'imize geldik gene. Güzel bir savaştı. Basitti. Aslında işte bak bana şey lazım abi. Böyle sağlam bir asker şeyi modu lazım ki bayağı bir asker olsun, sağlam savaş dönsün. Burada ben 10 tane adamla giriyorum içeriye. Hepsini indiriyorum, çıkıyorum. Gelin bakayım. Herkes sakin olsun. Var mı beni takip eden? Bir kişi var. Gel aslanım. Gel gel gel. Gel buraya gel. Tamam. Bunu da ayarladık. Hepsi ayarlı. Hepsi duruyor. Güzel. Evet abi. Hemen ganimetimizi sandığımıza atalım. Bunu koyabiliyoruz mu? Onu da attık. Bunu atamıyoruz. Oku attık. Çubuğu attık. Kılıcı atacak yer yok. Bunu atamıyoruz. Odun. Odun attık. Bunları da işte sağa sola bir yerlere koyuyoruz. Meşaleyi de buraya at. Şunları da at. Tamam, onu da şey yaptık. Şimdi tekrardan modları bir göz gezdirelim. Yapmadığımız, kullanmadığımız şey mod var mı? Şimdi bak şu modu kullandık. Gübrelerini kullandık. Şunu kullandık. Şuna gerek yok. Bunun içinde hayvan yumurtalarını topluyormuş işte bu şey. Tavuk yumurtalarını topluyor. Otomatik. Ona gerek yok. Bunu aslında bir yapabiliriz de bunu da ben biliyorum ya. Bu şey. Nedir onun adı? Kırmızı yün istiyor. Kırmızı boya var mı lan? Kırmızı boya varsa yapacağım, yoksa uğraşmam. Kırmızı boya var. Yün var mı peki? Neyse bir tane koyun keselim. Seri bir biçimde. Koyun var mı yakınlarda? Dur şu atla gideyim. Hızlı giderim. Hocam. Bir koyun be. Bir tane koyun varsa. O tavuk. Aha. Koyun.
Aslanım yat aşağı. Bir tane daha yün alayım da ne olur ne olur bir şey lazım olur. Ne yapıyorsun lan? İttirme şeyi. Tamam. Bu arada adamlar tekrar spawn olmuyor. Onun garantisini verebilirim. Yani ilk bu kuleye saldırmıştık. Bayağıdır da oynuyorum ben. Hiç adam spawn olacak olsa olurdu. İlk yapı oluştuğunda spawn oluyorlar. Bir daha olmuyorlar. Şunu da şöyle şey yaptık. Tamam. Şimdi o market şeyini de göstereyim size. O modu neredeyse tamamen göstermiş olurum zaten. Ay ananı, bir tanesini çevirecektim. Yanlışlıkla oldu. Neyse, sıkıntı değil ya. Şimdi nasıl yapılıyordu o? Bir daha bakalım. Soyulmuş olmak zorunda mı bu? Ve neden sadece bu odunlar? Ha, koyu meşe odunu. Her türlü odunlu oluyor anladığım kadarıyla ya. Aynen, her türlü odunlu oluyor. Tamam, yapalım hızlıca bunu. Ver bakayım şuradan odun. Şunu şöyle diziyoruz. Bu buraya. Bu ikisi de buraya. Doğru mu? Doğru. Ver bakalım. Bunu da dışarıya koyayım. Nereye koyalım bunu? Bunu aslında tarlanın önüne koyayım lan. Orada daha iyi olur. Bak şöyle girişe koyalım. Buraya koysam. Ne oluyor lan? Ana! Tepeden geldi manyağa bak. Bak işte bunun olayı da bu. Bütün şeyleri falan satıyor burada. Tohumları bilmem neleri bak. Kemik tozu bile satıyor. 1x zümrüte satıyor ya. Bildiğin normal köylü gibi. Her şey 1x zümrüt bak. Bir tane zümrüte alabiliyorsun. Seni öldürsem ne olur peki? Ananın. Seni öldürsem ne olur? Bir daha gelir misin? Öldün mesela. Tarlamı da ezdin. Burası hala çalışıyor. Tamam, bu dayıya gerek yok o zaman ya. Bu sadece süs olsun diye. Ama şey hoş duruyor şekil. Yani idare eder. Tamam, o da orada dursun. Onu da gösterdim. Göstermedim demem. Şimdi bir yatabiliyor muyuz? Yatabiliyorsak yatalım. Yatamıyoruz. Tamam. Şimdi bu mod tamamen bitti. Bunu hemen eledim. Şimdi şu mod kaldı. Şu modda göstermediğim bir şey kalmadı gerçi. Ekmek şey sandviç falan yaptık. Bu da tamam. Köprü modu tamam. Şu moddan işte şu şeyi gösterdim. Duvar şeyini gösterdim. Şu desteği de gösterebilirim. Kolay yapımıymış zaten. Yani basit yapılıyormuş. Onu da gösterelim.
Hocam şunu şöyle ver bakayım 3 tane. Bu da destek işte, bir şey yaparken kullanmak için veya böyle direkt masa gibi de kullanabilirsiniz. Şekil düzgün duruyor. Bak mesela şöyle camın önüne. Hoş duruyor. Kendi başına ayakta durduğu zaman böyle tabi bir yere yaslanıyormuş gibi duruyor. Ne yaptım lan ben? Evi söktüm yanlışlıkla, bir dakika. Nereye gitti onun bloğu? Heh. Yanlışlıkla evi söktüm lan. Tamam, kapattık. Şimdi hocam onu da gösterdim. Tamam. Bak şöyle bir şey geldi aklıma. Geçen bölüm veya bu bölümde söylemiş olabilirim. Kafam karışık, arka arkaya video çekiyorum çünkü. Stok yapıyorum şu an. Bu şeyler nedir onun adı? Base'in etrafına duvar çekmeyeceğim demiştim. Ama şu an aklıma şöyle bir şey geldi. Base'in etrafına duvar çekip, tamam mı? Otomatik komutla direkt bir tane raid başlatabilirim. Raid başladığında normal oyundaki raid gibi mi oluyor? Yoksa moddan dolayı, şu asker modundan dolayı askerler mi saldırmaya geliyor bilmiyorum. Bunu bir denemek amaçlı öyle bir şey yapabilirim. Zaten sur çekersem adamları serbest bırakırım. Etrafta istedikleri gibi gezerler. Düşman geldiğinde direkt saldırırlar düşmana. O şekilde yapabilirim. Aslında duvar çekmek de, duvardan kastım da şey ya. Şu şeyi kullanabilirim aslında lan. Moddaki nerede o? Şu. Bak şu tahtaları kullanabilirim. Olabilir. Veya duvar olmadan direkt raid başlatabilirim. Duvar olmadan başlatmak bence daha mantıklı olur. Hem adamları falan daha net görürüz. Vikinglerde de deneriz. Raid'de şayet şey geliyorsa, bayağı ordu falan geliyorsa saldırmaya, Vikinglerde duvar muvar çeker, öyle şey yaparım. Onu öyle ayarlarız. Tamam, şimdi şunları bir salla. Şunlar gereksiz. At şunları. Evet abi, atamıyoruz. Gene doldu her yer. O zaman çekmeceye atalım. Bak paralar da burada. Şimdi bakalım göstermediğimiz ne kaldı. Bu modu geçtik. Köprüyü geçtik. Şeyi geçtik. Şu modda göstermediğim birkaç bir şey var bak. Şu şamdan şeyini gösterdim. Şu ışığı gösterdim. Bu zinciri gösterebilirim belki. Veya bunu. Bunlar tamamen dekorasyon amaçlı zaten. Ya şu zincirin kalını boşuna yapmayayım şimdi. Kalın zincir düşün. Oyundaki zincirin aynısı, sadece kalın. Bu da tuzak kapısının şu şekilde olanını düşün. İşte görünüyor zaten. Başka bir özelliği yok. Eşya modunu gösterdik. Eşya modundan bayağı bir şey yaptık. Kendi modumu gösterdim. Bu diğer moddaki zırhları yapmak nasıl oluyor? Oo oğlum değişik madenler falan var lan. Acaba bunları kazarken mi çıkıyor yoksa birilerini öldürünce mi çıkıyor? Çok aşırı maden yapmadığım için denk gelememiş olabilirim. Bu ne? Oha, Magic Energy Orb mu? Allah Allah. Nasıl ya?
Bak burada bunların da zırhları falan var. Ve bunlar yapılmıyor ama bak. Bunlara sadece büyü basıyor. Bunlar muhtemelen şey yapılarak alınıyor. Nedir onun adı? Bak bu falan craftlanıyor. Şu craftlanmıyor. Lejyoner armoru. Bu ne? Bu da işte en taş taşlı şey mi artık neyse. Belki en son şeyi bitirdikten sonra, seriyi bitirdikten sonra game mode'da bunların hepsine bakabiliriz bir tur daha. Olabilir. Vikingleri bilerek göstermeyeceğim. Zaten YouTube'da videosu var gerçi de diğer seriye saklıyor. Öyle söyleyeyim. Vikinglerde zaten bak kurt yemi falan var. Bir savaş kurduna bineriz. Vikinglerde. Bunun üstüne durabiliyorsunuz bu arada. Onu da söylemiş olayım. Şimdi raid komutunu bu bölüm yazmayayım ya. Normalde şimdi yazasım geldi aslında ama. Ya güzel bir savaş olsa güzel olur. Şey nedir onun adı? Şu kalelerde falan adam az spawn oluyor. Kaleler öyle çok küçük değil ama yani kalenin içine giriyorsun. Kalenin bayağı avlusu yani. Ortasına girdik. Mancınıkla top falan attım hatta ben oraya. Abi avlunun içine giriyoruz. 2-3 tane adam geliyor sağdan soldan lan. Böyle içeriye bir koysana 15-20 tane adam. Girip adam gibi bir savaşalım orada. Ekstra bak bunların kılıçları vesaire falan da var. Bunların hepsine dediğim gibi şey yaparız. Şeyde bakarız. Game mode'u alırım ben en son oyunu şeyi bitirdiğim zaman. Seriyi bitirdiğim zaman final bölümünde. Final bölümün sonunda hepsine bakarız bunların. Adamların tiplerine falan da bakabiliriz. Zaten önümüzdeki bölüm ben şu kendi zırhımı fullerim. Bütün her şeyini alırım. Kendi yaptığım zırhların hepsini tamamlarım. Hatta kral tacını da alırım. Dediğim gibi zaten uğraşmayacağım artık. Game mode'dan alacağım. Hatta parayı değil direkt kendisini de alabilirim game mode'da. O da olabilir. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.